Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı, videolarımı beğenip ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin e, yeni dizisi Kanal D'de yayınlanacak olan Baht Oyunu dizisinin başrol oyuncularından yeni selfie geldi. Aytaç Şaşmaz ile Cemre Baysal'ın e, yeni fotosu hayranlarını sevindirdi arkadaşlar. Ben de sizler için ikilinin setinden yeni görüntülerini ve yeni fotoğraflarını videomda düzenledim. Umarım her zamanki gibi bu videomu da beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.